Hay ben sizin. Hiç sırası değil Ferhat, açılın oğlum hadi.
Cumali abinin emri var. Alamayız.
Başlatma emrine Ferhat. Açılın hadi. Oğlum hiç zamanı değil, hiç, hiç.
Geçen gelmişsin Aykut'un orada arıza çıkarmışsın.
<laughs> Herifler bizi uğraştığım şeye bak ya. Tamam. Tamam. Ee, tamam. Tamam eyvallah. Ee, git Cumali abimi getir bana hadi. Ferhat! Git Cumali abimi getir bana. İkiye bölerim oğlum seni. Aferin lan size. Aferin size. Madem öyle.
Ben ne yaşıyorum ya? Abim, ya burada niye oturuyoruz? Niye içeride oturmuyoruz? Hava soğuk biliyor musun? Affedersin buz tuttu.
Hiç Cumali Koçovalı'yı çekemem şimdi Medet. Gir sen içeri.
Eve gidelim.
Hangi eve?
Doğru yengem.
Ha yenge.
Pansiyona gidelim.
Ya Medet kalk, nereye gideceksen kapa çeneni ya.
Tamam tamam. Of. Oh.
Cumali abi! Cumali abi! Cumali abi!
Ne oluyor lan?
Abi. Yamaç Bey abi. Seni görmek istiyor.
Çukura mı aldınız lan onu siz?
Almadık abi. Giremedi çukura.
Neye gelmiş olabilir senin bu kardeşin?
Arığı öldürdün. Ondan olabilir mi?
O arığım ben.
Sen kal orada.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Bu yaptığının neye mal olacağının farkında mısın? Sen ne yedin? Senin ab... Karşında kimin olduğunu unutma.
Yakacaklar her yeri. Çukura yürüyecek, size yürüyecek.
Yürüyenin sonunun ne olduğunu gördük biz. Belli ki sahibinde görmüş ki seni buraya gönderdi. Ama biz böyle her elini kolunu sallayanı mahallemize soksak burası itten kopuktan geçilmez.
Sen ba- bana mı dedin it diye?
Ben lafı ortaya korum. Beğenen alır, beğenmeyen almaz.
Beğenmedim. Senin bir halt bildiğin yok. Bana olan hırsından her yere saldırıyorsun.
Ben mi lan saldırıyorum ha? Ben mi saldırıyorum? Benim dört tane ölüm, on iki tane yaralım var. Ben Çukur'u korurum. Ben ailemi korurum. Gerekirse düşmanıma bıçağı sokarım, gerekirse kafama sıkarım. Ama korurum.
Adamın oğlunu öldürdün abi. Siz neyin gelmekte olduğunun farkında değilsiniz. Tamam. Peşinizden gelecek. Her birinizin. Size rağmen sizi korumaya çalışıyorum ben ya.
Koruma. Koruma. Şimdi çık. Çık. Bir daha benim gözüm seni görmesin.
Tamam oğlum tamam. Hadi dağılın siz de. Dağılın dedim lan! Dağıl! En son ben yıkacağım burayı başınıza ha! Gel babamın oğlu. Şöyle az ötede konuşalım biraz seninle.
Çok ileri gitti, çok çok. Bu sefer çok ileri gitti. Bir de bana söyledi ha.
Siz konuştunuz mu ki bununla?
Ya sen bana söyledin ya git konuş diye ama sadece dinle dedin. Çatıdaydık.
Ay demez olaydım.
Ama söyledi Salih. Çağatay'ı vurmadın, akıllı davrandın, bizim aklımıza gelmezdi oğlum dedi. Bu adamlar bizi ezer dedi. Ha bak şimdi yaptığına bak.
Ya Yamaç yanlış anlama ama o konuda da o haklı. Lan herifler çoluk çocuk, yaşlı genç, kadın dinlemeden herkese saldırdılar ya. Allah'ın rahmetsizi.
Lan bir de Cumali Selim'e anlatmış bu. Arık ölmeden önce Cumali'ye zaten delikanlı olsan beni başkasını öldürtmeye çalışmazsın mı demiş. Öyle bir şey demiş.
O ne demek ya?
Ne bileyim ben anlamadım ki ya.
Başka bir şey var. Salih, başka biri var, başka birileri var. Karma karışık mesele bu. Ama bak ben bu işin eğer aslını çözersem...
Ya bırak Yamaç, ölen ölmüş, kalan kalmış. Bu saatten sonra neyi çözeceğiz ya?
Salih, bak orada söyledim, şimdi de söylüyorum. Siz neyin gelmekte olduğunun farkında değilsiniz. Çığ geliyor, çığ. Daha öncekileri vardı ya, unut onları, unut, unut, hepsini unut. Benim bir şekilde bu işi engellemem lazım.
Eve gitti seninki.
İsabet olmuş.
Bir şey içer misin?
Eyvallah kardeş, sağ ol.
Konuştun mu?
Hayret. Selim. Sen Yamacı sorar mıydın?
Ne demek istedi? Ben size rağmen sizi korumaya çalışıyorum diyerek ne demek istedi? Ne demek bu yani şimdi?
Sence? Sence ne demek? Selim. Mezarlığa kim saldırdı? Kim gönderdi kepçeleri mahallenin ortasına? Lan oğlum. Herif sadece senle benle değil. Ölmüş anamızın babamızın mezarlarıyla uğraşıyor. Ne gitti oğlunu öldürdü onun Cumali Bey. Bak bu çocuk ne yapıyorsa bizi korumak için, ailesini korumak için yapıyor Selim.
Ya tamam, daha fazla anlatma, tamam ben.
Ya Selim yapma, gözünü seveyim ne olur Allah aşkına ya. Vallahi yoruldum kardeş. Yapma. Ya Selim, biz vakti zamanında babamızı mahvetmeye, hatta öldürmeye uğraşmadık mı? Sırf bizim canımızı yaktığı için. Bu çocuk, bu çocuk babasını öldürdü lan. Sırf ailesini koruyabilmek için. Siz bir de gittiniz sırt çevirdiniz bu herife.
Canını acıttık. Canımızı acıttığı için. Sen kıyar mıydın lan? Sen kıyar mıydın?
Yeter Nesimi bu feryadın yeter. Biliyorum yanıyorsun Kerem'den beter. Her ah eyledikçe dumanın tüter. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı.
Abim sen yedin mi bir şeyler?
İstemez Medet.
Aa olmaz ama abim. Kaç gündür oradan oraya, oradan oraya. Vallahi hasta olacağım bak ha. Gel bir çorbacıya gidelim. Buradaki iş de bitti zaten.
İstemez dedik ya Medet.
Affet abim, bilemedim.
Saadet. Tamam gideceksen git sonra da önce bir konuşalım mı?
Tamam. Söyle ne söyleyeceksen.
Burada olmaz, gel.
Konuşacağım dedim, bir saat oldu.
Her lafa girmek o kadar kolay değil. Sen o gün dedin ya hani, sen ölülerini dirilerinden daha çok seviyorsun diye. O iş öyle değil işte, tamam mı? O öyle değil. Tamam biliyorum bazen sana, Evladıma yetişemiyorum. Sıralamayı tutturamıyorum.
Sana ulaşmak için bir sıra var yani.
Ya öyle değil be Sadiş. Biliyorsun öyle demek istemediğimi. Tabii ki ben de biliyorum. Bu dünyada en önemli, en kıymetli şey insanın karısı, evladı. Ya dünya bir yana.
Yamaç bir yana. Ya da Medet bir yana. Yalan mı? Aynı şeyi onun için de söylemez misin mesela?
Yalan yok. Doğruya doğru söylerim.
Çünkü ortada bir sıralama yok. Senin kalbin çok büyük be Salim. Orada hepimize yetecek kadar yer var zaten. Benim kendime yer açmak için öyle kimseye itip kalkmama, öyle kimseyi kıskanmama gerek yok ki. Önce ben demiyorum ki ben. Mesele zaten beni daha çok sev meselesi de değil.
E mesele ne o zaman be Sadiş?
Sen sevdiklerini ölür gibi seviyorsun Salih. Senin için sevdiğin herkes senden önce geliyor. Ha işte ortada bir sıralama varsa o da bu. Senin sevdiğin herkes senden önce geliyor.
Bu o kadar kötü bir şey mi?
Değil. Hiç değil hem de. Eğer yalnızsan, senin hayatta olmana, yanında olmana ihtiyacı olan kimse yoksa değil tabii. Ama geride seni bekleyen biri varsa çok kötü bir şey Salih. Hem de çok kötü bir şey. Sen sevmeyi biliyorsun. Hem de çok güzel seviyorsun. Ama sevildiğini bir türlü anlamıyorsun. Benim de seni, senin beni sevdiğin kadar sevdiğimi görmüyorsun. Sen hayatta kal diye ben ne yaparım mesela? Sen yanımda ol diye ben neleri göze alırım? Önce bir düşün. Sonra at kendini ateşe, olur mu?
Oğlum söyledim mi böyle söyleyeceğim. Bak efendiliğini bozmayacaksın.
Ya bak sana diyor.
Hı?
<laughs> Ben abimden de bekliyordum açıkçası ama havasında değildi herhalde bugün.
Yani sanatçının içinden her zaman gelmeyebilir tabii canım.
Kimin neresi ne? <laughs> Sen ne dedin kendine? Sanatçı mı dedi o kendine? Galiba öyle dedi. <laughs> Tamam. Selim Efendi böyle konuşmaya başladıysa herkes olmuş demektir. Hesabı ister. Hadi. Hadi.
Gençler bir bizim hesabı bir şekilde yapın.
Kolay gelsin.
Abi şu an kapalıyız, onda açıyoruz biz.
Onun için gelmedim kardeşim. Eğer müsaitsen bir şey soracaktım.
Tabii.
Bu adamı buralarda görmüş olabilir misin?
Hay Yakup abi, görmek ne demek abi? Buranın gediklisidir o.
Güzel. Nerede bulabilirim peki?
Vallahi onu ben bilmem ama arada kafası güzel olduğunda bizim duraktan alıp götürürler onu. Sen bir oraya sor istersen. Çıkınca solda köşede hemen.
Çıkınca solda.
Evet.
Eyvallah, kolay gelsin.
Söyle canım.
Asıl sen söyle, ne bu ses?
Sesini duymak her zaman insanın mutlu olmasına yetemeyebiliyor Yamaç'cığım. Söyle.
Kırılıyorum ama.
Lan senin kırılacak yere mi kaldı?
Hala en sağlam yerlerim duruyor. Oraları bir tek sen kırabilirsin.
Hmm canım benim yerim ayrı diyorsun ha.
Ayrı.
Hadi hadi bu konuşmanın nereye gideceği belli. Nereye geliyorum? Neden buranın konumunu gönderdin? Hamama girecek halimiz yok herhalde.
Ya iyi gelir kesemesi attırırız işte.
E sen ciddisin. Sırası mı lan şimdi?
Sırası sırası tam sırası. Bayağı benim omuzlarım omuzlarım bak seslere bak. Hadi gel. Gel gel.
Sonra yine bizi kitleme de içeriye.
Hatırladın mı Vartolu Sadettin?
Hatırlamam mı Rakerolcu?
Sanırsın ki farklı senin yaşadığın hayattan.
Çukur diye adı sakın.
Evet. Kimse kalmadığına göre artık anlatır mısın Yamaç'cığım? Çünkü tam böyle mahalle yanarken kese attırır bir durumumuz var, o bakımdan diyorum yani.
Başka çarem yoktu.
Niye? Erdeletlerin konağında sular mı akmıyor?
Herif sürekli peşimde Salih.
Ya biz de o yüzden hamama geldik.
Ya ne yapsam ne etsem duyuyor görüyor anlamadım, paranoyak etti beni ya.
Lan oğlum saçmalama ya.
Neyse ne. Ben garanti alayım da kendime. Sen beni bırak bir bak bakayım bana. Neyin var senin? Telefon gibi geliyordu sesin.
Ha. Yok bir şey.
Salih.
Lan oğlum senlik bir şey yok ya. Saadet ulan Saadet. Halledeceğim ben. Gece halledene kadar kafayı yiyeceğim herhalde ama yine de halledeceğim. Ya sen beni boş ver. Ne oldu onu anlat.
Nerede netler? Bizim gibi değiller. Birbirlerinin kuyusunu kazmaya çalışıyorlar sürekli. Eğer girersek böleriz.
Yamaç'cığım farkında mısın bilmiyorum ama adamlar çoktan bizi böldüler, dağıttılar, parçaladılar.
Ben bunu bilmiyor muyum? Bilmiyor muyum Salih sence bunu? Sen benim yanımda mısın? Yanımdasın. Benimle misin? Benimlesin. İşte bizim gibi değiller, olamazlar. Birbirlerini arkadan vurmak için fırsat kolluyor bunlar.
O konuda haklısın. Bizim gibi değiller. Abin arkandan vurmuyor en azından. Gözünün içine baka baka sıkıyor.
Ama sen ne yapmaya çalışıyorsun acaba? Ne yapmaya çalışıyorsun Salih?
Tam sinirlenme be. Ne oldu söyle, ne yapacağız?
İçlerine girmem lazım. Ama onun zamanı var. Ondan önce daha önemli bir mesele var.
Nedir?
Yalnız olmaz, yardım etmen lazım.
Lan oğlum soruyoruz işte, nedir?
Çocuklarla konuş benim için. Bir yerlere göndermem lazım onları. Ama benimle konuşmazlar.
Tamam. Hallederim. Sen ben niye kilitlediydin lan buraya?
Açma şu konuları ya. Sana gönderdiğim fotoğraf gelmiş mi bir baksana.
Bu değil mi tipi?
Hmm. Nedim'e göstermeyi unutma sakın. Sonrası konuştuğumuz gibi duruma göre.
Tamam ben de. Diğer mesele? Diyorum o maça üst oynayayım mı o maça?
Alt bence, alt biter o maç.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne vereyim size?
Ne vereyim abime? Bilgi ver abi be.
Nasıl?
Bilgi. Misal. Bu adamı daha önce gördün mü?
Gördüm.
Nerede?
Burada.
Ne zaman?
Hani geçen gece çatışma çıkmıştı. O gün geldi, Cumali Bey'i sordu.
Cumali'yi mi sordu?
Evet.
Başka?
Başka bir şey yok. Sonra çekti gitti.
Eyvallah.
Bir terslik mi var?
Bakacağız Edem abi. Bakacağız bir terslik mi var? Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hah Cumali Bey bir baksan.
Sen geç içeri. Geliyorum ben. Söyle, baktım.
Bu adamı tanıyor musun?
Kim bu?
İşte ben de onu soruyorum. Kim bu? Gördün mü daha önce?
Görmedim, tanımıyorum, bilmiyorum. Hayrola, ne oldu?
Ya Arık'ın saldırdığı gece. Öncesinde bu gelmiş de mahalleye.
Rahmetsizin adamı mı bu yoksa?
Bilemiyorum. Ama öğreneceğim. Hadi eyvallah.
Salih. Arıyorsunuz. Bilmiyorum, beni de ırgalamaz. Ama çukurla alakalı bir mevzuysa Salih, bileceğim. Hep bileceğim. Tamam?
Defolup gittin değil mi lan?
Gittim ama istediğimi almazsam dönmesini de bilirim.
Yarın seni arayacağım. Neredeysen gelirim. İstediğimle getiririm.
Eyvallah Akın. Yola gel böyle bak. Ne güzel anlaşıyoruz.
Hmm. <laughs> Değil mi ama? Eyvallah, eyvallah. Görüşürüz, sağ ol.
Bir çay verir misin abi bana?
Tabii.
Amca çay.
Geçen gün doğru düzgün konuşamadık. Daha iyi misin?
Hangi günden?
Dedenin mezarına gittiğin gün var ya.
Ben o gün ziyarete gitmiştim.
Aferin. Git tabii. Gideceksin. Ama bir daha öyle çıkma oradan, tamam?
Yok, çıkma. Eyvallah.
Bir sıkıntı yok değil mi Akın?
Yok amca.
İyisin.
İyiyim iyiyim. Canavar gibiyim.
İyi. İyi ol.
Ne oldu, konuşabildin mi Cumali abimle?
Konuştum konuştum da şunu da beni muhatap etme ya.
Ne diyor?
Vallahi Cumali de Nedim de görmedim diyor. Sen bildiğini yap bence.
Eyvallah.
Eyvallah.